Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Avamil kitabının İrab bahsini işliyoruz ve son bölüme geldik. Ve rabi'u la yekunu illa nakısel i'rabi. Burada da arkadaşlar i'rab nakıstır. Ne demek yani nakıstır? Yani üç halde, üç pozisyonda, üç hareke ile veyahut da hazifle i'raplanmayan kelimelerden bahsediyoruz. Ve huvel fi'lul mudari. Bu da fiil muzaridir. Ellezî öyle fiil muzari ki ittasele bi ahirihi damirun, ahirine sonuna damir bitişmiş arkadaşlar. Gayrun nuni, ama o damir ne olmayacak? Nun olmayacak. Çünkü iki yer var ki arkadaşlar, iki yer var ki cem müenneslerde damir olarak o nun bitişiyor ve o fiili muzari mebni olur. Burası olmayacak yani. Ferref'uhu bin nuni, kendisinin ahirine damir bitişen fiili muzarinin refi nunla oluyor. Ve nasbuhu ve cezmuhu bi hasfiha, nasbı ve cezmi de nunun hasfiyle oluyor. Nahu el evliyâ'u vel ulemâ'u yeşfe'âni yevmel kıyameti. El evliyâ'u Allah'ın salih kulları, vel ulemâ'u peygamber varisleri, alimler, yeşfe'âni şefaat ederler. Ne zaman? Yevmel kıyameti, kıyamet günü derken yeşfe'âni kelimesi arkadaşlar fiil muzaridir. Tesniye müzekker gayip sıgasıdır arkadaşlar. Oradaki elif faildir. Nun i'rab alametidir ve bu nun arkadaşlar fiili muzarinin merfu olduğunu ifade eder. Fe nercu, biz umuyoruz, en yeşfe'a, alimler ve evliyalar şefaat etsinler lena bize derken en kelimesi geldi, yeşfe'a kelimesini nasb etti ve o nunu hasfe götürdü arkadaşlar. Velem yu'rida anna, ve bizlerden yüz çevirmemelerini arzuluyoruz, istiyoruz arkadaşlar derken de lem geldi, yu'rida kelimesinin sonundaki arkadaşlar nunu hasfe götürdü ve cezmetti onu. Toparlayacak olursak arkadaşlar İmam Birgivi Hazretleri meseleyi toparlıyor. Thummel i'rabu, i'rab in zahare fil lafzi yusemma lafziyen. Kelimenin arkadaşlar sonunda eğer i'rab görünüyorsa i'rab lafzidir deriz. Kema fil emsiletil mezkureti, zikredilen örneklerde de durum öyleydi. Ama ve in lem yezher fil lafzi, eğer lafızda arkadaşlar görünmüyorsa i'rab, bel kudre fi ahirihi, kelimenin sonunda takdir ediliyorsa yusemma takdiriyen, ona takdiri denilir arkadaşlar. Nahu enel asi derken ena kelimesi Burada mebnidir, mahallen i'raplanmıştır. Ondan bahsetmiyoruz. El-asi kelimesinden bahsediyoruz. Çünkü el-asiyu idi. Ahirinde yani o damme yan üzerine ağır geldiğinden dolayı arkadaşlar takdir ediyoruz. Ve in lem yezher ve lem yukadder, eğer i'rab kelimenin sonunda görünmüyorsa arkadaşlar, takdir de edilmiyorsa enede olduğu gibi fi ahirihi yusemma mahalliyen, o zaman i'rab mahalli diye isimlendirilir arkadaşlar. Yani ya lafzidir ya takdiridir veya mahallidir i'rab. Nahu tevekkelna, biz tevekkül ettik. Ala men, öyle bir zata tevekkül ettik ki la ye'til hayru, hayır gelmez illa min cihetihi. Ancak kendisi tarafında, kendi cihetinden hayır gelen zata biz teveccüh ettik, yöneldik ki o da Allah-u Teala Hazretleri'dir. Bizim buradaki arkadaşlar bahsettiğimiz mendir. Bu men ismi mevsullerdendir, mebnidir. İsmi mevsullerdendir, mebnidir. Ala kendisine dahil olmuştur. Lafzen i'rab almadığından dolayı, takdiren de i'rab almadığından dolayı bunun i'rabı mahallidir. Ne demek? Yani o menin üzerine normal i'rab alan bir isim atmış olsaydık, atfetmiş olsaydık ona i'rabı lafzen verecektik. Ala men ve Zeyd'in diyelim. Ala men ve Bekir'in, yani öyle bir isim oraya atfedilmiş olsaydık onun mahalli mecrurdur. O mahalle atfedilen isim de i'rabı cer olarak alacaktı. Ve sallallahu aleyhi seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kısa bir zaman zarfı içerisinde Avamil kitabını elhamdülillah bitirdik. İlim hiç bu kadar kolay ve kısa zamanda bu kadar, yani 4-5 videoyla bir Avamil kitabını bitirdik arkadaşlar. Büyük bir nimet. Kıymetini bilelim. Zamanlarımızı boş şeylerle geçirmeyelim. Rabbi zidna ilmen. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.